İnci Taneleri analizime hoş geldiniz. Planlanan takvim belli oldu. Merakla beklenen ikinci sezon on Ekim Perşembe günü başlayacak. Yeni sezona en geç başlayan dizi olma özelliğini taşıyan İnci Taneleri, en az yüz yirmi dakikalık T V projelerinin arasında bir ilki başardığı için yayın takvimi bu kadar gecikti. O da Yılmaz Erdoğan'ın hem yazıp hem oynaması. Televizyon dizisi yazan çoğu senarist işini ucu ucuna yetiştirmesine rağmen Erdoğan'ın ayrıca başrolü üstleniyor olması, İnci Taneleri'nin en geç başlayan dizi özelliğine karşı anlayış sağlamamıza neden oluyor. Şimdi heyecanla beklediğimiz İnci Taneleri'nde nerede kalmıştık? Yeni oyuncularla birlikte ikinci sezonda bizleri neler bekliyor? Sorularına yanıt bulmaya çalışalım. En son hatırlayacağınız üzere Piraye Azem'in gerçek kimliğini öğrenip ondan uzaklaşmış, Zahir çıldırıp Yıldız'a tokat atıp Dilber'e saldırmış ki bu sahne yarıda kesilmişti fakat ben Zahir'in Zerre'yi bıçakladığını düşünüyorum. Son olarak da Yücedağ ailesi bir araya gelmişti. Yeni sezona dair yayınlanan tanıtımda Azem Yücedağ'ı elinde çıkmış olan kitabıyla hapishanede görüyoruz. Akıllara birçok soru işareti gelse de en başından şunu söylemekte fayda var. Azem eğer gerçekten de ikinci sezona hapiste ve elindeki kitabıyla başlarsa bu durum zaman atlaması olacağı sonucunu doğuruyor. üç dört ay kadar dizinin zaman atlaması yaşayacağını, tüm karakterleri yeni dertler içinde göreceğimizi düşünüyorum. Peki Azem nasıl oldu da tekrar içeri girdi? Bir teorim var. O da Zahir. Azem Zahir'i yaralama veya öldürme suçu yüzünden yargılanıyor olabilir. Geçen sezon Zahir'in istisnasız herkese bir kötülüğü dokunduğu için artık sonunun geldiğini söylemiştim. İşte belki gerçekten de Zahir öldü. Ama ölse bile Azem'in daha ilk bölümden beri cinayet işleyecek bir karakterde olmadığını onu yeterince tanıyarak anladık. Bu sebeple de acaba birinci sezondaki gibi işlemediği bir suç yüzünden yine sevdikleri için fedakarlık yapmış olabilir mi? Sorusu akıllara geliyor. İzleyip göreceğiz. İnci Taneleri ikinci sezonda polisiye yönüyle öne çıkacak. Zira diziye polis veli rolüyle Aytek Şayan katılıyor. Öte yandan dizinin on sekizinci bölümü İstanbul'da, on dokuz ve yirmi olmak üzere iki bölümü üst üste Göcek'te çekilecek. Bu bilgi bizlere ikinci sezonun ikinci ve üçüncü bölümünde Nehir'in düğünü olacağını gösteriyor. Nehir Yücedağ ile Arcan Gümüşkaya, Fethiye'de davetlilerin arasında Piraye'nin de olduğu şık bir düğünle dünya evine girmeye hazırlanıyor. Lakin babası Azem varken bu ne kadar mümkün olur? Düğünü bozabilir mi yoksa düğün sırasında da mı hapiste olur soruları artık dizinin yayınlanacağı zaman cevap bulacak. Son olarak Cihan cephesine büyük bir hamle geliyor.
Bestem Su Özdemir, Semiramis karakteriyle Kubilay Aka'ya partner olmaya hazırlanıyor. Yeraltı dünyasına yavaş yavaş giren Cihan, bir yandan Reyyaz'ı, bir yandan arkadaşlarını ve Elif'i idare etmeye çalışırken Semiramis'in gelişi tüm dengeleri alt üst edecek. Ayrıca gönül işlerine mesafesiyle öne çıkan Nusret karakterinin büyük yönde değişimine neden olacak bir aşk senaryosu gündemde. Henüz kesinleşmese de Nusret ile ilişki yaşayacak isim, Semiramis'in yakın arkadaşı Dilber rolüyle karşımıza çıkacak olan Melis Kızılaslan'ın olması söz konusu. İnci Taneleri analizimin sonuna geldik. Yepyeni bir sezona dair sizin beklentilerinizi ve tahminlerinizi yorumlara beklerim. İkinci sezonda görüşmek dileğiyle, iyilikle ve sağlıcakla kalın.